Siz İslamcı bir parti misiniz? Ekrem Bey'i başarılı buluyor musunuz peki?
Ekrem Bey'in
Peki Fatih ERBAKAN Abdullah Gül'ü neden eleştiriyor?
aynısı.
Cumhurbaşkanı'nı destekliyor musunuz?
De
Fatih ERBAKAN, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da desteğini alarak milli görüş oylarını almak için kendi partisini kurdu. Bu iddia doğru mu? Bugüne kadar hiç AK Parti'den transfer teklifi aldı mı Fatih ERBAKAN ve en son Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ne zaman görüştünüz? Bugün seçim olsa Yeniden Refah Partisi ne kadar oy alır? Sizin dışınızda Yeniden Refah Partisi'nde vitrinde kimler var? Fatih ERBAKAN kendini iddialı bir lider olarak görüyor mu? Necmettin Erbakan'ın oğlu olmak size, sizin için siyasette bir avantaj mı dezavantaj mı? Babanızın eleştirdiğiniz bir yönü var mıydı? Fatih ERBAKAN geçimini nasıl sağlıyor? Normalde insan olarak Fatih ERBAKAN kimdir? Siz babanız başbakanken lüks Mercedes'lere binen, Versace çoraplar giyen, lüks içinde bir e, başbakan oğlu profili izliyordunuz.
Tabii çok doğru.
O gün lüks tüketen başbakan oğlu, e, Necmettin Erbakan'ın oğlu Fatih ERBAKAN değişti mi? Millet İttifakı'na mı katılır Yeniden Refah Partisi, yani muhalefete mi, yoksa Cumhur İttifakı'na mı? Bu sene hem Ali Babacan'ın yakında açıklaması bekleniyor yeni partisini, hem de eski Başbakan Davutoğlu yeni partiler kurdu. Bunlara nasıl bakıyorsun? Türkiye'de bir özgürlükler sorunu olduğunu düşünüyor mu Fatih ERBAKAN? Parlamenter sisteme geri dönüş, başkanlık sistemi tartışması hangisi iyiydi sizce?